Merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bunları açacağız. Hiç bekletmeden başlayalım arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. İlk başta tabii ki de LOL bebekten başlayacağım. Yaklaş kamerama. Sen arkadaşlarıma.
Evet. O çok güzel büyütmüş bayağı.
Arkadaşlar çok seviyorum ben LOL bebeği. Aa, gözüküyor arkadaşlar. Bakın pembe renk.
Bunu annen nereden almıştı kızım?
Arkadaşlar hatırlamıyorum ama gitti. Arkadaşlar.
A101'den almıştı.
Evet, A101'den aldı. Arkadaşlar çok seviyorum LOL bebekleri. O yüzden hiç bekletmeden başlamak istiyorum. Çok seviyorum arkadaşlar LOL bebekleri. Şöyle atayım şuraya. Arkadaşlar pembe renk çıktı. Arkadaşlar bakalım şimdi. Allah.
Evet.
Çıktı arkadaşlar.
Şimdi aman ama.
Tişört çıkıyordu şimdi.
Bir bakalım tişörtümüz nasıl?
Arkadaşlar şimdi bunu çıkartıyoruz. Çıktı. Arkadaşlar tişörtümüz çıktı.
Bir göster bakayım. Aman Allah'ım çok güzel bir tişörtmüş.
Kaç yaşmış arkadaşlar? 7-8. Benim boyuma göre.
Vay vay vay, çok güzel bir tişört.
Evet arkadaşlar. O zaman bu hediyemizi şuraya koyayım. Değil mi oğlum? Ay çok düştü. Arkadaşlar babam durdursun, ben şunları bir toplayıp geleyim. Evet arkadaşlar. Bunlar şok markette satılıyor. Sürpriz hediyeli sakız. Hemen açmaya başlayalım.
O da mı LOL bebek?
Evet, bu da LOL bebek.
Bir göster arkadaşlarına, yakından görsünler.
LOL bebeği çok seviyorum arkadaşlar.
Evet. Hı hı.
Hayranıyım. Bu da ikinci sürprizimiz arkadaşlar. Ay.
Açamadım.
Arkadaşlar ben bunu böyle şöyle bir sakız şey alalım. Arkadaşlar videoda dedim ki baba video başlamadan önce şey yapalım. Belki lazım olur.
Neler çıkmış bir göster bakalım.
Şöyle kartlar çıktı Allah. Arkadaşlar bende bu vardı.
Göster bakayım bunu.
Fanime. Fanime bende vardı arkadaşlar.
Bir yaklaştır, göster arkadaşlarına.
Şöyle arkadaşlar bir tane kart çıktı. Fanime. Bunlar vardı arkadaşlar bende. Bir de şöyle bir şey çıktı. Bu yeni.
Bakayım ona. Ona bir bakalım.
Arkadaşlar da böyle.
Neymiş bir yakından göster.
Şöyle. Bu da Kinder Baby.
Center Stage.
Aa arkadaşlar aynı.
Bakalım.
Aynı çıktı. Ay farklıymış arkadaşlar.
Evet. Diğerini göster, başka ne çıktı?
Bunu buraya koyayım. Arkadaşlar karikatür çıktı burada. Şey çıktı. Bilmem ki. Ne çıktı arkadaşlar. Ben çok takip etmiyorum LOL bebeği. Ama çok seviyorum. Şimdi takalım. Ice Skipper. Arkadaşlar Ice Skipper çıktı bana. Şöyle koyuyorum arkadaşlar. Hop. Dur. Durmuyor. Ama Arkadaşlar şimdi bunu buraya koyalım yine. Şöyle bunu da. Aa, içinde arkadaşlar şey de vardı. Bir dakika, içindeki şeyleri de çıkartalım.
Evet, bir tane sakız çıktı galiba.
Arkadaşlar şöyle kartlar çıktı. Şöyle sticker çıktı.
Bakalım yakından göstereyim.
Ve sticker çıktı. Sakızla kart çıktı.
Evet.
Burada da çıktı. Ne acaba çıktı?
Bir de sakız mı çıktı?
Evet arkadaşlar bir de sakız çıktı.
Onu da göster arkadaşlarına.
İşte bu da normal böyle bir sakız. Arkadaşlar bir de şöyle bir tane şey var. Böyle. Bakın ben de tişört geldi arkadaşlar. Bana tişört geldi.
Hı.
Gördüğünüz gibi. Bunu da buraya koyalım. Arkadaşlar şimdi bunu şöyle. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Şimdi o ne? Ne yazıyor üstünde?
Bakalım. Cosby Kapsül Toys.
Dikkat et eline.
Arkadaşlar açamıyorum.
Eline dikkat et. Eline dikkat et.
Açamıyorum. Açabilirim ya.
Eline dikkat et.
Açtım arkadaşlar. Arkadaşlar bunu da babam çok. Nereden almıştım baba hatırlamıyorum.
O nerede elinde?
Bilmiyorum ben. Sana sormak lazım.
O ben de hatırlayamadım. Ama sanki o da A101'de.
Ha, bunu annem almıştı arkadaşlar. Annem almıştı bunu.
Şey yapabildim mi?
O bu açamıyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi şöyle. Evet açıldı. Bunu buraya koyuyorum arkadaşlar yine. Şimdi arkadaşlar ne? Şuraya koyacağım. Bunu da böyle açacağız. Oh. Arkadaşlar ne oldu ya? Arkadaşlar devam ediyoruz. Bunu çıkarttım. Arkadaşlar az kalsın. Sticker çıktı arkadaşlar buradan bir. Ben makasla açayım. Baba orada makası verir misin? Yanındaki makası.
Vereyim. Niye o?
O çünkü
Ne o çıktı? Neler çıktı bir bakalım. Bu ne?
arkadaşlar ben bunu biliyorum.
Lollipop'la motosiklet mi çıktı?
Aha, arkadaşlar hep böyle çıkıyor. Bir de böyle kartla stickerlar çıkıyor. Ben böyle biliyorum. Çünkü eskiden çok alıyordum. Arkadaşlar sticker çıktı bir tane. Bunu buraya koyayım. Sonra da kendime yapıştırırım sonra. Hatta buradayken yapıştırayım kendime. Şöyle. Aa. Arkadaşlar bu niye yapışmıyor? Aman arkadaşlar neyse bunu buraya koyalım. Uy, çok karıştı. Arkadaşlar her şey birbirine girdi.
Şimdi ne var sırada?
Şimdi sıra bunda. Çikolatasını yemek istemiyorum arkadaşlar.
Oyuncağına bakacağız.
Sonradan yiyeceğim. Evet. Şöyle yapıyorum arkadaşlar. Artık öğrendim. Böyle yapıyoruz. Biraz titriyorum.
Arkadaşlar şimdi bunu buradan böyle yapacağız. Heh. Arkadaşlar bir dakika.
Açamadın mı?
Yok, açıyorum arkadaşlar.
<laughs>
Açıyorum. Açamadım.
Açamadın mı?
Arkadaşlar açtım. Sonunda.
Ne çıktı içinden göster arkadaşlar tekrar.
Traktör arkadaşlar böyle şeyler parçalar çıktı.
Ne o, traktör mü?
Bu arada arkadaşlar sakız çiğniyorum. Abi bir şey söylemeyi unuttum. Burada da sticker var arkadaşlar.
Hı hı. Sıradaki neymiş? Sıradakini açalım artık. Daha çok sürpriz yumurtamız var çünkü.
Sonra
Hızlı olman lazım.
Evet arkadaşlar. Şöyle makas açacağım yine. Makas bana yardımcı oluyor. Arkadaşlar. Arkadaşlar devam ediyorum. Bu arada bu Ozmo egg. Yani Ozmo yumurta. Egg yani Almanca arkadaşlar.
Ek Almanca değil İngilizce.
Ay arkadaşlar. Ha Almanca da ay unuttum arkadaşlar ya.
Almanca ne olduğunu biliyor musun? Peki hatırlıyor musun?
Hatırlamıyorum. Benim çikolata olacak. Zor açılıyor arkadaşlar. Yani çok arkadaşlar ucu kamağımı
Ne çıkmış içinden açalım.
çok merak ediyorum. Açtım. Bakalım ne çıkacak. Kesin kafadar bir şey çıkacak. Aa balina çıktı. Arkadaşlar.
Çıkan şeyin resmini göster bir bakalım bize ya da şey kendisini mi göster, ne çektim bakalım.
Arkadaşlar bulayım ben. Arkadaşlar bize şu çıktı. Yok bize bu çıkmadı ya. Aa, bu çıkmış arkadaşlar. Ozmolu hem de. Sonra videodan sonra yaparım arkadaşlar. Ya da yapıp arkadaşlar göstereyim size.
Onun ben bir resmini göster. Bence diğerlerini açalım. Hepsini açalım. Bununla zaman kaybetmeyelim. Sırada ne var? İsmini söyle. Ne o?
Bu da Wonder Woman sürpriz yumurtası, evet yapmışlar arkadaşlar.
Sürpriz yumurtası öyle mi?
Arkadaşlar böyle şeyleri açmayı çok seviyorum, böyle cırtlamalı. Arkadaşlar burası tam bir kargaşa oldu, bakar mısınız şuraya?
Arkadaşlar burada Superman'in şeyi çıktı.
Neymiş o bakayım? Süpermen mi çıktı?
Hı hı. Arkadaşlar dövme çıktı. Kendim yapmak istiyorum.
Bir göster dövmeyi. Nasıl bir dövme? Önce bir bize doğru gösterir misin sen?
Arkadaşlar açmam gerekiyor ama.
Tamam, sen bize bir doğru bir gösterir misin?
Dövme. Arkadaşlar
Onu sonra yaparsın. Diğerlerini bir açalım hepsini. Başka ne çıktı içinden?
bunu da açayım mı?
Başka içinden ne çıktı? Onları da söyle.
Başka içinden lollipop çıktı. Portakallı.
Öyle.
Hı?
Şimdi sırada yine
Bu da arkadaşlar Toy Toy.
ondan almıştık zaten yine. Şu, o da nereden almıştık? Onu da Şok Market'te satılıyor arkadaşlar.
Hı hı. Bunu da söyleyeyim, isterseniz alabilirsiniz arkadaşlar. Siz de. Bu arkadaşlar Ozmo'dan şey çıkıyor. Kod çıkıyor. Buradan Ozmo'nun şeyini giriyorsunuz arkadaşlar. Sonra da oradan Ozmo'nun oyunları çıkıyor. Şöyle çikolataları şuraya koyayım.
Oo, her yer darma duman oldu.
Bu videodan sonra toplarız. Şimdi... Ay hediyeyi açmadım arkadaşlar. Ben açtım bunu da. Açtık yani. Umarım izlerken eğleniyorsunuzdur. Bu arada arkadaşlar videoyu kapatmamı, siz kapatmadan önce kanalımıza abone olun ve like atın lütfen. Yani beğenin.
Evet, sırada hangi sürpriz yumurta adını söyler misin?
Kedi. Kedi diye bir şey çıktı.
Evet.
Herhalde bu da Alman. Alman bir şey arkadaşlar. Bilemiyorum.
O hangi markette satılıyor diye. Onu bak, onu bilmiyorum.
Şok market satılıyor.
Yok, bilmiyorum. Şok, o ben şokta yok. Şokta değil.
Arkadaşlar bunu sen almıştın.
O neredeydi ya? Ben almadım. Kediyi ben almadım. Onu da annen aldı.
Arkadaşlar evet annem aldı. Birkaç tanesini annem aldı. Birkaç tanesini babam aldı. Arkadaşlar resmen bir sürü şey çıktı. Bakar mısınız? Bir sürü.
Açabildiniz mi?
Açıyorum. Baba. Açabilirsem olacak.
Ben gene yardım edeceğim herhalde. Sana öyle gözüküyor.
<laughs> Evet arkadaşlar video durdurmamız gerekecek.
Şimdi biraz da açılmış halini göstereceğiz size.
Hı hı. Arkadaşlar buraya bastım şimdi. Şuradan babam bana öğretti. Hepsini hemen hızlıca açmak istiyorum.
Oyuncaklarını bize doğru bizim masamızın önünde açsan ya, böyle biz birilerinden saklıyor gibi bir halim var. Ha?
Arkadaşlar böyle bir şey çıktı.
Ne çıktı onun bir şeyini gösterir misin? Ne diyor, kağıdını bir gösterir misin? Bakalım ne çıkacakmış.
Arkadaşlar herhalde bize şu şey.
Arkasını bir aç bakalım, bir göster yakından.
Arkadaşlar şurada görürüz.
Tank mı o ne?
Bize tank çıktı evet arkadaşlar.
Tank.
Şu tank çıktı.
Tank çıkacakmış.
Şu
Yakından gösterir misin ne çıkacağını? Kameraya yaklaştıralım.
arkadaşlar şu tank çıkacak. Şu tank çıkacak.
Kamera da niye böyle yapıyor?
Arkadaşlar böyle sarı sarı kırmızılı bir tank. Ay mahvoldum.
Masamızın üzeri doldu.
Arkadaşlar bu arada ben
Evet, sırada hangisi var?
sırada Angry Birds.
Evet.
Bu da çok güzel.
Ne demek Angry Bird? Arkadaşlar ne söyle?
Kızgın kuş. Angry kızgın. Bird de kuş. Kızgın kuş. Seslerini çok seviyorum ya ama.
Neyi seviyorsun?
Seslerini. Şimdi arkadaşlar bunu böyle
Şimdi gene açmaya çalışıyoruz. Bakalım.
<laughs> bakalım açabilecek miyim?
Biraz yemeğimizi az yediğimiz için gücümüz, kuvvetimiz olmuyor maalesef.
Yo, yemeğim güzel yedim.
Evet, görüyorsunuz. Resmen savaşıyor.
Aa.
<laughs> Çok kolaymış değil mi?
<laughs> Arkadaşlar o kadar oldu.
Bize bir gösterir misin? Yani sadece kendin görme.
Arkadaşlar mıknatıs çıktı. Böyle buzdolabını asmak için.
Magnet diyorlar biz ona.
Magnet. Hem magnet çıktı.
Evet, diğeri neymiş?
Magnet. Arkadaşlar kalem çıktı.
Aa, boya kalemleri çıktı. İki tane.
Ama küçücük bebek gibi.
Evet, başka devam et bakalım.
Ay. Kapağı gitti arkadaşlar. Şöyle.
Başka ne çıktı?
Tamam. Arkadaşlar bu paketlerin içinde ne var şu an çok merak ediyorum. Şeker vardır kesin.
Şeker o muhtemelen. O neymiş? Ona bir bakalım. Bir sürü şey çıktı küçücük kutunun içi.
Arkadaşlar bu da sticker. Bu da sticker.
Bakalım.
Bu da çok tatlı bir tane, mutlu bir tane. İçinden şeker çıktı ve puzzle çıktı arkadaşlar. Küçük bir tane puzzle. Arkadaşlar küçük şeylerden az çıkıyor diyorduk ama fazla çıktı.
Ne çıktı bir göster bakayım onları tekrar. Puzzle ne, nasıl o puzzle mı?
Ha, Angry Birds. Yine onların puzzle'ı.
Hı hı.
Şekerlerini.
Şimdi ne açıyoruz? İsmini söyle.
Şimdi de Kinder Joy açacağım. Arkadaşlar pembe olanlar Kinder çocuk demek.
Kinder ne demek? Kinder ne demek? Hangi dilde?
Alman dilinde.
Hı hı.
Ve kaşık çıktı arkadaşlar. Buradan çikolata çıkıyordu. Arkadaşlar çıkıyor. Buradan da oyuncak çıkıyor arkadaşlar.
Ne çıktı? Onları da bir ayrı bir tarafa koy.
Bilmem.
Hepsini birbirine karıştırma.
Arkadaşlar boya fırçası çıktı.
Bakayım nasıl bir şey çıktı. Bakabilir miyiz?
Bakın arkadaşlar boya fırçası çıktı.
Bakalım.
Ay arkadaşlar boya veriyor Allah. Ay arkadaşlar.
<laughs> Boyası da mı var içinde?
Evet içinde boyası da var.
Ha.
Arkadaşlar bu etrafı boyamadan ben bunu içine koyayım da. Şimdi sonuncusuna geldik arkadaşlar.
O ne? Onun adını söyler misin?
Ay bunun da Batman arkadaşlar.
Niye hepsi hiç söylemiyorsun ya? Arkadaşlar nereden bilecek ne olduğunu?
Unutuyorum. Bu da Batman arkadaşlar. Anne farkı kalmış. Ama bana göre fark etmiyor arkadaşlar. Hep arkadaşlar dedim.
Çok arkadaşlar dedi, evet.
Videolarımı izliyorum bakıyorum arkadaşlar arkadaşlar değil.
Millet millet hep arkadaşlar arkadaşlar.
<laughs>
Yine zorlanıyoruz.
Çünkü gücüm yetmiyor. Bunu buraya.
Oo, bundan ne çıktı?
Oo, araba çıktı arkadaşlar.
Vay.
Ay şey çıktı.
Bu Eylül'ün erkek takipçileri için gelsin bu araba. Değil mi?
Evet.
Güzel bir araba ama çok güzel bir araba.
Arkadaşlar yakalayın, açın kucaklarınızı. Düt.
Bak ver bakayım bir göstereyim, yakından bir göstereyim.
Ya baba rengi de çok güzelmiş.
Çok güzel. Çok güzel bir araba çıktı gerçekten. Vay vay vay, ben bu kadar beklemiyordum açıkçası. Harika. O ne çıktı?
Arkadaşlar burada da küçük bir tane karikatür çıktı. Bak bunun arabası. Ay burada şimşek arkadaşlar. Şimşekin küçüklüğü.
Ne bakayım?
Bakın arkadaşlar burada böyle küçük bir tane karikatür çıktı şurada. Böyle bir tane karikatür.
Hı hı.
Bunlar karikatür denir. Ve takıyoruz. Dırınt. Oldu.
Bakalım. Çok güzel.
Çok tatlı. Burada da stickerlar çıktı.
Bakalım tabii ki.
Şimşek. Arkadaşlar bakın şimşek şimşek.
Şimşek McQueen miydi o, neydi?
Yok, Şimşek McQueen farklı. O da araba.
Farklı mı?
Bakın arkadaşlar.
Öyle mi? Pardon.
Küçüklüğü büyüdü. Bu da Joker arkadaşlar.
O robot.
O da robot adam.
Bir yakından bir göster, arkadaşlarım göremiyorlar. Bir göster.
Arkadaşlar şöyle.
Evet, devam edelim.
Tabii ki de bunu da görmüştük. Lollipop vardı arkadaşlar bir de.
Evet. Gördüğünüz üzere tam bir
Kargaşa.
kargaşa.
Yani arkadaşlar yani büyük bir kavga gibi.
Şimdi bunları nasıl sen hepsini ayıracaksın?
Karmaşık.
Hangisi hangisine ait, nasıl yapacaksın?
Arkadaşlar ben yaparım bunu. Bunların hepsini. Bu arada ben arkadaşlar küçük oyuncakları çok severim.
Son artık videoyu bir kapatalım mı?
Evet arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar bildirimleri açtığınızda bizim videolarımızı anında görebilirsiniz. Ve artık görüşürüz. Sizi çok seviyorum.